Şimdi e, ihmal edilen bir bölgeye geleceğiz. E, ben bu konuşmaları hazırlarken bir tanesi de e, yurt dışındaydı. Şimdiye kadar hep endometrioz, endometrioz diye konuştuk. Adenomiyozisi ihmal etmişiz. Böyle bir şey var mıydı diye yavaş yavaş düşünmeye başladık yıllar sonra. Çünkü e, yaklaşık olarak e, bir saattir öğleden sonra endometriozis konuşuluyor. E bir de adenomiyozis diye bir şey var. Hemen hemen o da tersine gidiyor. İşte periton veya over dışında ki bu da miyometriyumun içine endometriozise benzer veya endometriyuma benzer bir dokunun içeri girmesi hem bir glandlar yönünden hem de stroma yönünden ve o zaman uterusun içinde de böyle bir şey olursa uterus büyüyor, sertleşiyor ve içeride hipertrofik ve hiperplazik bir hal alıyor uterus. Bakıyorsunuz büyük ve biraz sonra söyleyeceğimiz değişik semptomlarla ortaya çıkıyor. Ki aynısı endometriozis baktığınızda bazı problemler şimdiye kadar tartışıldı sabah şimdi. E, ağrı endometrioziste de var, endometriyomda da var, dismenore ikisinde de var. Bazen de belki daha da fazla ki bazen hep insan düşürüyor. Endometrioması var, bu hasta düzensiz olarak kanıyor. Niye acaba? Değil mi? Kanayan. Over fonksiyonlarını bozarak kanayabilir ama çok ikinci planda bir şey. Ama sıklıkla bir kadın bakıyorsunuz kanıyor kanıyor, arada spotting oluyor. Ondan sonra bir bakıyorsun biyopsi normal genellikle ama kanıyor. İlaç veriyorsun gene kanıyor. Demek ki tedaviye cevap vermeyen kanamalarda da ilginç. Bir de son zamanlarda bu kadar konuşuldu. Onun içinde de acaba endometriozis veya ona bağlı problemlerle ilgili olarak adenomiyozis denilen bu hastalık bize ilave bir problem yaratıyor mu? Çünkü baktığımızda adenomiyozis denilen olayda burada ortaya koyduk. Adenomiyozis diğer başka hastalıklarla da beraber oluyor ki bunların başında konumuz endometriozis. O zaman adenomiyozis varsa şimdiye kadar olan bütün problemleri de düşünmemiz lazım. İlave endometriozis, adenomiyozis. Sonra şu adenomiyozis endometriozisle birlikteyse ve veya tek başındaysa ilave sıkıntı yaratıyor mu? Demek ki sıkıntı üstü sıkıntı. Çünkü bu adenomiyoziste bulduğumuzda demek ki miyomlar da ilave oluyor, endometriyal hiperplazi de oluyor, polipler de olabiliyor. Hatta ilave olarak da adenokarsinom da olabiliyor. O zaman sadece pure olarak endometriozis tedavisi diyemiyoruz. Çünkü bunlarla birlikte olan diğer hastalıkların da bir çeşit teşhis edip onlara da bakmak durumundayız. Bunu birinci şey olarak kafamızda tutalım. Baktığınız zaman adenomiyozis denen olay bazen uterusun hepsini miyometriyumu kaplayabiliyor.
Veya da lokal olabiliyor. Yani demek ki birisi difüz olarak büyüyebiliyor. Biraz sonra slaytlarda hızlıca göstereceğim. Bazı da fokal oluyor. İçinde belli nokta. E, miyomla da bakıyorsunuz ama miyom ultrasoundla falan baktığında miyomdan daha farklı bir şey ama baktığınızda aa burası büyük. Lütfen ultrasound yaparak görün. Biraz sonra göstereceklerime hızlı olarak baktığınızda aa ben bunlara bakmamışım, bakmamışım diye düşünebilirsiniz pratiğinizde. Söyleyeceğimiz problemleri de koyabilirsiniz. O zaman polipoid oluyor, difüz oluyor, lokal olabiliyor veya hepsi içinde görülebiliyor. O zaman baktığımızda, ultrasound yaptığımızda bunları iki boyut, üç boyut, hadi çok moda dört boyut bir Doppler gibi çalışmalarda da görebiliyorsunuz. O zaman biraz sonra göstereceğimde daha gözünüzde hep gördüğünüz şeyler. Diğer bir olay, şununla da ben basayım. Şöyle herhalde. Aha, işte yaptık yapacağımızı. Gel. Şunu gösterin kardeşim. Bak saniyeler gidiyor fazla. İki saniye. Ne bileyim ne kullanacaktık? Bir şey kullanacaktık. Tamam. Ver. Ha, öyle mi? Desene. Tamam. Mandallı. O zaman baktığımızda demek ki ultrasound yapabiliyoruz veya H S G çekiyoruz. Tekrar baktığınızda laboratuvar olarak da C A yüz yirmi beş, baktığınızda C A yüz yirmi beş çok yüksek. Acaba endometriozisi peritonal C A yüz yirmi beş bu kadar yükseliyor mu dediğiniz değil mi? Olmaz. Endometrioma yok. A çok yüksek. Bu işle ilgili olabilir. Diğeri ise M R'a kadar gidebilirsiniz. O zaman tanısı olarak tabii gözünüz açsın diye bakın şurada demek ki arkaya posteriorda bir büyüme, damarlanmalar artmış. Histerosalpingografi. Bazen histerosalpingografi çekiyoruz. Tüpler açık olsa bile verdiğiniz zaman birdenbire ileri derecede bir vasküler artımla karşı karşıya kalıyorsunuz ki biraz sonra bunları da söyleyelim. O zaman baktığınız zaman genelde burada beş tane olarak söylemişiz. Bir kere uterus çok büyüyebiliyor. Miyometrium içinde bir heterojenitede bir artım, hipoekoik alanlar, bir de miyometriumda asimetri, önü biraz dar, arka taraf veya tersine bir büyüme oluyor. Ayrıca da uterusun içinde hiç gördünüz mü ultrasound yaparken infertilite bak Allah Allah burası gestasyonel sak mı kardeşim diye hiç gördü, düşündünüz mü? Bakıyorsunuz ufak bir alan, kistik yapı, miyometriuma da yakın, ne oluyor acaba gebe mi diye düşündüğünüz alanlar olabiliyor. Ayrıca da miyometriumla efendim endometrium arasında böyle bir düzensizlik görebiliyorsunuz. O zaman genel olarak baktığınızda lütfen buradaki görüntüleri şöyle bir izleyecek olursanız bakın Kistik yapılar, artmış vaskülerite, endometrium kavite yukarıya doğru itilmiş, bakın şöyle miyom mu değil mi ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü hatlar olarak ayrım ileri derece yok. Kistik lezyonlar, sak görünümleri veya ileri derece artmış bir vaskülariteyle karşı karşıya geliyorsunuz. Genellikle bunlara bir bakmıyoruz biz ama bir bakın oldukça da daha fazla olduğunu göreceksiniz. Ama biraz evvel de söyledim, bir çekiyorsunuz tüpler tıkalı gibi olabilir veya artmış bir vaskülerite buna size eşlik edebilir. Burada söyleyeceğim bir şey, vaskülaritede artma ama herhangi bir şekilde ameliyat yapıyorsanız yine de şu hatta gidersek kanamayı önleyebiliyoruz diye de gösteriyoruz bu vasküler yapıda. Çünkü ameliyatta da bu ortaya çıkacak. M R. M R'da yine aynı görüntüler ki kanserle ilgili de bazen karıştırılabiliyor ki benim gördüğüm yakınlarda öyle bir şey. Genç bir kız arkaya doğru çok büyümüş olan bir miyometrium M R'da karıştırmış. Acaba bu bir, başka bir tümör mü, kanserli diye gelebiliyor kişi. Bunu gördüğünüz zaman. O zaman da dikkat. Ayrıca da endometriyumun içine girdiğiniz zaman bakın ofis histeroskopi bayağı yakın kullanıyoruz. Bakın bu şekilde delikler, kistik yapılar, artmış vaskülerite çok ilginç olarak görünebiliyor uterusun içinde. Ve bunlar da kanama nedenleri olabiliyor veya hep tartışılan bir şey, burada böyle problemler varsa demek ki birinci olarak endometriyal kavite iyi değilse implantasyonu bozarak gebeliği azaltabilir ve veya abortus oranlarını yükseltebilir. O zaman size çok bir şey söyleyeceğim. Çoğunuz bilebilir ama ilginç bir şey. Junctional zone. Biraz sonra resmini göstereceğim. Demek ki miyometriumla endometrium arasında bir zon var. Göstereceğiz. Bir böyle hipoekoik alan. Bu iki kardeş diyelim yapının birbiriyle ilişkisini sağlayan bir sistem. Genellikle bunlar hormonal olarak da bu bölge bir değişim içinde olabiliyor ve özellikle de foliküler ve preovulatuar safhada bunlarda bir genişleme oluyor. Ayrıca da bunlar çok önemli bu saha ki göstereyim size. Burası bakın, burası endometrium, miyometrium, arada da işte bu zon. Bu demek ki öyle bir durumda ki özellikle uterusun, uterusun kontraktilitesini kontrol eden, ayrıca da buradan çeşitli materyal salgılanıyor ve implantasyon üzerine önemli bir faktör olarak ortaya çıkan bir alan.
Görülüyor. Bakın ölçebilirsiniz alanları her sahada ve ayrıca da bunların ölçümlerini toplamını alabilirsiniz. Özellikle on milimetreyi geçtiği zaman bir patoloji olduğu söyleniyor. Veya tek alanda yedi milimetreyi geçerse veya bakın bu zonun içinde şurada artmış bir alan ki buraya bir çeşit adenomiyozis olduğu zaman buraya bir invazyon gösteriyor. İnvazyon olduğu zaman bu sistemin normal fonksiyonunu bozabilir. O zaman yayınlar acaba mı, ne oluyor burada? Niye gebelik artıyor mu, azalıyor mu, implantasyon artıyor mu, azalıyor mu, abortus oranı azalıyor mu, artıyor mu diye yeni yeni çok bilinen bir hastalık olmasına rağmen yeni yeni ortaya çıktı. Ve genellikle de konuşanlar işte bu zondaki problemlerin peristaltizmi bozabilerek ve veya bakın burada değişik materyalleri ki hepsi bildiğimiz şeyler ki bir tanesi peristaltik aktiviteyi bozabiliyor, desidualizasyon üzerine belli bir problem yapabiliyor. Buradaki dokulardan salgılanan çeşitli markerlar özellikle bazıları artıyor, bakın artmış, azalmış. Bunların artıp azması implantasyon üzerine önemli etki. Bu çalışmalar var ama ne kadarı doğru daha bilinen bir şey değil. Ve sonra da literatüre gidecek olursanız soruyor. Tam adenomiyozis var bu kistede. Bunlar da bir, daha fazla infertilitele, infertilitesi olan hastalarda adenomiyozis daha fazla görülüyor mu? Cevap şimdiye kadar muhtemel değil. Fakat diğer taraftan baktığınız zaman da bunlar spontan konsepsiyon üzerine negatif etkisi var mı? Var. Negatif acaba endometriozis cerrahisi yaptıktan sonra hani iyilik bekliyoruz ya, bu da ilave ise negatif etkiyi arttırıyor mu? Evet. Ayrıca da art yapılacak bunları ne yapacağız? Üç tane işlem yapıyoruz. Bir tanesi adenomiyozisi gördüğümüz zaman tam çıkaralım. Veya çıkaramıyorsak da fokalse veya tamamen çıkaramıyorsak onun çıkarabildiğimiz kadarı çıkaralım. Ne yapacağımızı biraz sonra söyleyeceğim. Bir de ameliyat etmeyelim de başka teknikler var mı? Buraya doğru gidelim. Bakın ameliyat için değişik teknikler var. Hızlı olarak göstereceğim çünkü bu belki başka bir e, konuşma konusu yirmi dakikalık. Ama bir tanesi eğer hepsini çıkaralım. Genellikle difüz olarak yaygın olarsak mecburi olarak ameliyat edeceksiniz. Hepsini çıkarmaya çalışacaksınız. Fakat belli yönde eğer fokalse hepsini değil o fokal bölgeyi çıkarabilirsiniz veya da diğer ameliyatları yaparsınız. Ameliyat çeşitleri değişik. Kesip içeriği çıkarabilirsiniz veya ön taraftaysa bakın flap tekniği deniyor. Kesip içeriği çıkarıp ondan sonra flap şeklinde gelebilirsiniz.
Veya wedge rezeksiyon şeklinde yapabilirsiniz. Fakat burada her zaman o kadar büyük bir alan oluyor ki çıkardığınız zaman o bölgeyi de belli yönde zayıflatabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Çünkü özellikle gebelik sonra olduğunda buradan rüptür olasılığında ileri derecede probleme götürebilirsiniz. Onunla ne yapacağınızı söyleyeceğim. En çok uygulanan ki ameliyatlarda Osada, Japon, böyle bir şekilde ortadan kesin, endometriyal kaviteyi görün, sağda önde artıda çıkarın, kaviteyi yani endometriyumu karşı karşıya getirin, dikin, karşı karşıya, sonra da üzerinde flap yapın, yapışıklıkları önleyin, belli yönde bir en çok görülen teknik var. Sonuçta bu. Ama gene burada da bakın iyileşmesi için yaklaşık olarak altı ay, üç ile altı aylık bir süre alıyor. Yine bu bölge zayıf olabilir, dikkat rüptür yönünden. O zaman burada baktığımız zaman bu ameliyat yaptığınızda iyi bir şekilde tecrübeli olacaksınız. Bir de yani ortalığı dağıtmayacaksınız ameliyat yapıyorsunuz diye. Çünkü olay tam diseksiyonu yapamıyorsunuz bu işte. Gittiğiniz zaman endometriyuma zarar verip içeriye girerseniz, dikersiniz, içeride endometriyum probleme girebilir. Veya da çok ince skar yaparsanız ameliyat düşük oranı artar veya rüptür oranını arttırabilirsiniz. O zaman burada çok önemli, preoperatif olarak çok dikkatli şekilde gideceksiniz. Nereleri yapacağım? Çok fazla gitmeyeceğim. Çünkü bunların içinde bir kere tübal patensiyi bozmamanız lazım. Her tarafı kesersiniz, tüpleri de götürebilirsiniz. Çünkü her tarafta bu hastalık bir çeşit malignant değil ama dalmış ve çok sert doku, sert. Böyle çıkaramıyorsunuz. Bir kere uterus kaviteyi bozmayacaksınız. Gir, girseniz bile iyi şekilde onaracaksınız. Ayrıca öyle bir şekilde uterusu yapacaksınız ki bir plastik olarak içeriye gebelik olursa düşük oranı artmasın ve perforasyon olmasın. Çünkü bu kişilerde spontan abortus oranı da fazla. Genellikle laparoskopi ile de yapabilirsiniz bunu, lokalleri. Ama eğer iyi şekilde büyük bir olay yapmak istiyorsanız, hani her tarafı geniş, difüz olanlarda ise açık cerrahiyle yapılmasının kesinlikle bir şeyi var. Mikro cerrahiyle yapacaksınız. Bunlardan daha önceden işte G N R H analogları verelim mi, vermeyelim mi? Tübal rüptür oranını ortaya çıkaracaksınız, bakacaksınız. Diğer bir şey de biraz evvel söylediklerimde eğer uterusun içindeyse de histeroskopik operatif olarak yapabilirsiniz veya bazılarında uterin arter ligasyonuna gidiliyor. Benim diğer tekniklerle işte, işte çeşitli ultrasoundla veya radyofrekansi veya da lokal enjeksiyonlarla yapanlar var. Benim tecrübem yok. Kolay bir şey değil ama bizim kadın doğumunda aksine başka invazif olmayan belki radyoterapi ile ilgili şeyler bilmiyorum. Yapan varsa burada bize söylesin.
Sonuç bir tanesi, her şeyden önce cerrahi iyi yaparsanız gebelik oranını arttırabiliyorsunuz. Gerekirse. Ama her gördüğünüz fokali de aman burada adenomiyozis var ben ameliyat edeyim diye yapmayın. İkilem. Hemen her gördüğünüz değil ama büyükse, infertilite süresi uzunsa, I V F yaptığınız sonuçlar iyi gitmiyorsa, çok sertse, kanaması varsa, ağrısı fazlaysa ameliyatı yaptığınızda gebelik oranlarını da I V F demiyorum, kendi kendine de arttırabilirsiniz. Sorulardan biri o zaman demek ki hemen ameliyat ettiniz, I V F'e gideceksiniz diye bir şey yok. Bu kişiler yani tedavilerden şuraya baktığınızda yüzde altmış ile elli arasında çok geniş olmayan veya problemli olmayanlarda bir, iyi bir ameliyat yaparsanız, tabii ki dikkatli yapacaksınız, adezyonları falan da arttırmamanız lazım. O zaman işler yoluna gidebilir. Soru şu, evet adenomiyozis varsa gebelik oranı I V F'te düşer mi? Buradaki sonuçlara göre düşer. İki tane burada görünüyor. Sonuç kırk beş on bir. Tedaviyi iyi yaparsanız demek ki I V F'te gebelik oranı düşüyor. Donasyon sikluslarında da yapılmış abortus oranı normalde yükseliyor. Ama iyi bir ameliyattan sonra gebelik oluşursa gebelik oranları da daha iyi şarta geliyor. Ve sonuçta değişik ilaçlar, agonistler vesaire daha önce kullanılırsa sonuçlar da daha iyiye doğru gidiyor. O zaman genel olarak verdiğimizde adenomiyoziste tüp bebek ve veya kendi kendine gebelik oranlarına baktığınız zaman gebelik oranları düşüyor. İyi bir tedavi yaparsanız operasyon ya kendi kendine gebelik oranını arttırabiliyorsunuz veya I V F'ten de gebelik oranı yükselebiliyor. Fakat şiddetlendikçe de gebelik oranı düşüyor ve kişinin gebe kalamama veya uterusunu kaybetme, daha doğru gitme şansında da artma var. Ayrıca da önemli bir şey söylüyorum. Gebe kalsa preterm yani erken doğum, intrauterine growth retardation, preeklemsi vesaire vesaire, ektopik, postpartum hemorrhage bilmem, yani spiral arter bozukluğundan da bu problemlerin de ortaya çıkacağını bilmemiz lazım. Ayrıca da conclusion'a bakarsak demek ki endometriozis var mı yok mu? Diğer faktörler var mı yok mu? Biraz evvel de konuşuluyor. Hepsi tübal faktör ama bir de lütfen unutulan cins erkek faktörünü de göz önüne alalım. I V F'e giderken çünkü sıklıkla da erkek faktörü düşükse bir an önce de bu tip vakalarda endometrioziste veya adenomiyoziste de bu olayı da göz önüne almak gerekiyor. Ben de adenomiyozisi size hatırlattım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, orada da e, bir çeşit başkanlık yapıyorduk. O zaman şimdi bir fikrimi söyleyeceğim. Sayın Başkanı da burada görüyorum. Başkan Yardımcımız Sayın Recai Hoca, Sayın Başkanım. Lütfen hani siz de buraya doğru alalım. Ben de baş, şurada oturum başkanı öğleden sonra için aklıma bir şeyler geldi. Hep soru, onlar bize soruyor. Acaba ya bu kadar bir günlük, yarım günlük bir kursum trak bir şey oldu. Çünkü tecrübeli kişilersiniz. Acaba siz bu durumu ne aldınız? Nasıl görüyorsunuz? Veya genellikle böyle durumların içinde kursa başlamadan bir questionnaire veriliyor. İşte on tane soru sorulabilir. Sonradan acaba böyle bir kurs sizin günlük pratiğinizi etkileyecek bir bilgi aldınız mı? Yani eve ne götürüyorsunuz? Tatmin oldunuz mu? Ne hissediyorsunuz? Yarım gününüzü burada götürdünüz. E,